Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle OOBLEC deneyi yapacağız. Deneyimizde kullanılan malzemeler 2 su bardağı mısır nişastası, 1 su bardağı su ve renklendirmek isterseniz istediğiniz renkte gıda boyası. Çocuklar, gıda boyasını önce farklı bir kap içerisinde birleştiriyorsunuz. Ondan sonra birleşimin içerisinde karıştırıyorsunuz. Evet, yapım aşamasına geçiyoruz.
Az öncekileri keseceğim orada. Tamam. Tamam, bir uzatma. Bir uzatma. Bir şöyle bir şey yapacağım.
Evet çocuklar, karışımımız hazır. Kıvamı bu şekilde olacak. Şöyle göstereyim size. Bakın, yavaşça hareket ettirdiğimde kayıyor. Görüyor musunuz? Nasıl akışkan? Şu an sıvı halde. Ama basınç uyguladığımızda görüyor musunuz? Katı hale alıyor. OOBLEC deneyinin en eğlenceli kısmı bu kısım. Görüyorsunuz, bırakınca sıvı akıyor. Ama birden vurduğumda, güç uyguladığımda katı. Şimdi bir de elimize alalım bundan biraz. Alamıyorum, görüyorsunuz. Biraz zor alacağız. Şimdi aldım. Bakın, basınç uyguladığımda nasıl katı. Şimdi basınç uyguluyorum. Basınç uygulamayı bıraktığımda görüyor musunuz? Tekrar basınç uyguluyorum. Bırakıyorum. Çok eğlenceli. Kesinlikle sizler de evlerinizde denemelisiniz. Bakın, basınç uyguladığımda nasıl taş gibi oluyor. Bıraktığımda tamamen sıvılaşıyor. Katı mı? Sıvı mı?